Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Küçük Patron kanalına hoş geldiniz. Bir dakika. Tamam. Evet, P U B G Mobile'e giriyoruz. Hepinizden üç bin like bekliyorum ve abone olmayı unutmayın. İlk defa çekiyorum video. Hadi bakayım. Bir dakika. Flash'ını azıcık açayım şunu. Şu an tabletten çekiyorum. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile bildiğiniz. İlk önce ambar modunu oynayacağız. Ondan sonra diğer normal modu oynarız. Bir dakika, sesini açayım. Hemen de çabuk bir dakika olmuş. Evet. İstek zaman aşımına uğradı diyebilir. Çünkü internet bağlantısı biraz hasarlı. Evet. Ev alanını açtım. Başlayalım. Arkadaşlar bazen ben ambar modunda otuz yirmi beş kill mi ne alıyorum? Güzel oynuyorum ben ambar modunu. Evet arkadaşlar, açılsın. Şu an ben e, Mobizen'den çekiyorum videoyu. En sevdiğim silah P U B G'de M dört ve M dört çıktı. Kar doksan sekizi alalım. Hmm, ki şuna takayım. Şimdilik buna dürbün tak... Aman M dördü ver. Şimdilik buna dürbün takmayacağım. Evet, dört. Tamam. Evet arkadaşlar, geliyorlar. Gel gel.
Adamda Bixi var ama ben öldürem. Ya adam nereden sıkmış bana arkadaşlar. Neyse ben orayı bir bombalayayım. beşe bir mi? Arkadaşlar donuyor biraz ya. İnternet bağlantısı hasarlı olduğu için donuyor. Kar doksan sekizimi alayım. Şurada adam vardı. Deşat. İntikam. Abi bir de oraya bomba atmış ya. Ha donuyor donuyor acı donuyor. Donduğu için pek güzel oynayamıyorum. Zaten. Arkadaşlar donduğu için biraz kötü oynuyor olabilirim. Şimdi onu öldürmem lazım. Uf, Kar doksan sekizi hiç sevmiyorum ya. dokuz on beş. M iki yüz kırk dokuz mu? Evet. Şimdi bittiler. Lan lan. Adam nereden sıktı bir de bana. M dördü. dört takılı değil mi? Evet. O beni öldüren şerefsizimden hakkımı alacağım. beş leş aldık. Ben orayı bir bombalayayım. Ama o bombayı yine de attım oraya. Ha, o nasıl ölmez arkadaşlar ya. Şimdi onu öldüreceğim şöyle. Karma alayım elime. Yana kayıyor adam, yana kayıyor. Şuradan olabilir mi? Bir dakika şuraya çıkayım. Olmadı. Aman boş verin ya da. Hadi be. A V M.
Ya herkes oraya toplandı be. Ha donuyor donuyor, oynayamıyorum. Of. Adam yine de fena şekilde öldürdüm ha. Lan lan gidiyorum gidiyorum. Patla. Nasıl denk gelmez o be. Geberttiler. Lan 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 gidiyorum. Of, on yediye yirmi dokuz yeniliyoruz bir de ya. on yediye otuz oldu. Biz yenildik, hadi boşuna uğraşmayak. Bunların mekanı basacağım.
Half of the match is over.
Lan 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 ölüyorum.
Team is in the lead.
Hmm, of be. Biz yenildik hacı bunlara ya. Kesin. sekizde zaten zor aldım. Abi iki numaraymış.
The red team is about to win.
Ben şöyle Uzi'yi bir alayım ya. Uzi fena can götürüyor. Oo sekiz dakika olmuş. sekiz leşim var. R G yedi ise alırım bak. Aha aldı.
Reloading.
Ya arkadaşlar hep çalıyorlar leşimi ya. Hiç sevmiyorum. Ha, arkadaşlar bak otuza yetiştik.
Çok donuyor abi, çok donuyor.
Red team victory.
Şu dört çok kötü oynuyor ya. Acaba kaç kez öldü? O dört. Oha, dokuz kez ölmüş. Biz sekiz. Evet, hadi bakayım. Şu an normal moda geçeceğiz. Evet. Şimdi elli dokuz kalmış şarjımız. Hadi kısalım da şarj hemen bitmesin. Evet. Normal modumuzu açalım. Şuradan indireyim. O altı sarı orman inince orayı da çekerim sizinle. Lan ev alan değil. Heh, tamam. P U B G oynayanınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına P U B G yazarsanız hepinize kalp atacağım. Beni takip unutmayın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aman ne oluyor be? Heh, tamam. Nana. Evet, nereye atlayalım? Arzu davet. İstemiyorum oğlum seni. Ben atlayacağım yeri buldum. Tam olarak şurası. Arkadaşlar ben kalabalık yere atlamıyorum ya. Kalabalık yere çok kişi atlıyor, sonra öldürüyorlar. O yüzden kalabalık yerlere atlamıyorum. Böyle az yerlere atlayacağım.
Form up on me.
Yoksa öldürüyorlar. Ana, üç kişi beni takip etmiş. Yok, iki kişiymiş. İki kişi beni takip etmiş. Donuyor abi, donuyor. Bak şu içeride bir silah var ya. A K mi? Evet. Şu silahı açacağım abi. Mermileri aynı yoksa. Atmazdım da. Bu ne? İçinde M dört de var. Şu A K'yi at. M dördü ver.
A K'yi o kadar çok sevmiyorum. M yedi yüz altmış iki daha da güzel. Oh, hücum yeleğini de buldum. Mermisini fulle fulle fulle. Bu ne? Uzi. Sevmem. Aslında Uzi de güzel sıkıyor da fena can götürüyor. Şu birinin orada adam var ya, yoksa canı gitmezdi onun. V S.
Enemy! Enemy down!
Birinin orada adam var. Hemen bire gideceğim. Adam öldürmek istiyorum. Lan. Aha, gördüm onu. Çıksana lan korkak. Bitti sen, gel buraya. Gel gel. Gördüm seni. Ağacın arkasındasın.
Enemy down!
Seni görmedim sanma.
Enemy! Enemy down!
Bu ne ya? Adamda çok kötü silah var. Bunda da mı M dört? Var ya, bir araba çıksa şurada. Drop'a giderim. Nereye verdin abi drop'u? Hadi ne olur yakına ver. Bırak. Bırak ne olur. Aha bıraktı. Yes. Yakınımıza bıraktı. Ee, bir kişi çıkarsa M dördün üstünde alırım ben. Bak bak herkes benim peşimden koşuyor. Drop var ya. Ben size drop'u yedirtirim he. Ben size drop'u hayatta yedirtmem. Var ya. Hadi düş düş düş. Ha iki. Ha iki drop'a uzak ya. Var ya, bir A V M çıksa of. Bayağı bir güzel olur. Bir numara sen gelme. O, o drop benim. Hadi düş oğlum. Hadi. R G yedi ne ya? Of, ettin içine. Sevmem ben R G yediyi. Gidin alın R G yediyi. Neyse canım, ben bir basayım da. Git al, git al, R G yedi var, git al. Bak seviye üç kaskıma bak, boyalı bir de. Başka kitim yokmuş. Lan ne olur araba olsun be. Ha bir kez de araba çıksa şansım, hiç araba çıkmıyor bana da. İlle geleceğim peşinden. Bak gel, el bombası.
Ha koş. Ama üçte mi geliyordu? Kaç numara? iki numaraymış. iki, iki, iki. Var ya o drop'u, aha şurada adam.
Enemy.
Helal lan. Helal be bizim adama. Son dakika kurtardı beni. Canım çok az. Can bas, can bas, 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 bas.
Enemy.
Var ya arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Şu bizim adam iyi ki de varmış be. Ölüyordum az kalsın.
Enemy. Enemy down.
üç ölüyor, üç. Başka var mı kitimiz yok. Ha varmış.
Enemy.
Aha üç gidiyor, üç gidiyor. Helal lan üçe. Adam iki hepsini öldürdü. Oh kar doksan sekiz ne la? Kar doksan sekiz ne lan? M dört mü? Bana dört lazım dedim, dört buldum.
Enemy.
Gel gel gel.
Enemy down.
Gel lan kaldırayım seni gel. Gel dur. Amma da kişi varmış bu school'da da.
Enemy.
Ne var? Bir alt yok. Var ya elimde kar doksan sekizim var ya, daha loot yapmam ben. Ben tamamım. Adam var mı lan daha? Yokmuş.
Enemy.
İkinin orada adam, iki adam görüyor ya lan bir yerde.
Enemy down.
Aha gördüm şurada. Bir dur da kardeşim yerinde.
Enemy down.
Ha öldü patates botmuş. Gerçekten de bot gibi sıkıyordu, ne yaparım.
Enemy down.
Bak birileri beni patlatıyor, yok. Tamam istemem zaten. Hücum yeleğim de parçalanmıştı zaten.
Enemy.
Bundan da bir alt çıkmadı. Şu gereksizleri ben bir atayım. Dur, üçü şuna takayım. Şunu at. Tamam. Benim acilen alana gitmem lazım arkadaşlar. Oo on sekiz dakika olmuş. Ben tamamım hacı ya.
Enemy down.
Avcı da var. Oh ben tamamım ya. Dur bir dakika şey atacağım. Şunu at. Sıkar. O altı x. Benim altıyı hemen şeye takmam lazım. Şunu şuna takayım. Dördü de şuna takayım. Şunu atacağım. Şunu da. Tamam. Bas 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 bas. Hepsini bitirmem lazım. Ben alana gideceğim hacı. Ne? Ne? Ya. Ben alana gideceğim. Gelin haydi. Ana iki de araba var ya. Neyse bizim gruba gideyim. Son kaç kişi? on üç. Dördü biziz. Dur bir dakika hesaplayamadım.
Enemy.
Aha üçün orada adam var ya. Karla halledeceğim hepsini. Ama adam göremiyorum.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Be lan lan. Anam sıkıyorsunuz. Korktum birden. Aha. Kaç o? Bir, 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 bir gidiyor. Neyse hiç çıkmayalım. Evet arkadaşlar hiç çıkmayalım. Üç sen şuradaki ağaca git haydi yallah. Yoksa ben gideceğim. Gitme gitme gitme. Vay ben senin ya. Gerizekalısın ya. Niye çıktın? Aha öldü o da. Tek ben kaldım. Uhu, buradayım. Arkadaşlar şurada adam basıyorum ben oraya. Neyse şunun cesedini bir bakayım. Belki güzel bir şeyler vardır. Bunda da M dört varmış. Lan. Lan lan ölüyorum. Ay ben senin ya. Adam nerede bir de ya. Son iki numara kaldı. Evet. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Hepinize abone olmayı unutmayın ve bye bye.